Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir Brawl Stars videosu. Gördüğünüz gibi yeni görevler geldi. Benim de yine o görevleri yapacağım zaman. İşte üç maç kazanacağız. Tekrar çifte lan dört düşman yok edeceğiz şeyde yüz seksen bin hasar vereceğiz soygunda. Maç kazanacağız ödül avında. Bugün çok işimiz var. Gerçekten çok işim var. Ama elimden geldiğince videoyu çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Bugün gördüğünüz gibi tek hesaplaşma da oynayacağım. üç maç kazandı. İlk üçe mi gireceğim onu anlayamıyorum ben. üçe gireceğim. İlk üçe girdiğimde sayılıyor çünkü. Ah, ah, aldım. Hiç de şey karakterim yok. Görevli karakterim yok. Bütün görevli karakterleri bitirdim. Arkadaşlar ben bütün görevleri bitirdim için. Ve yine aynı başladı. Tamam. Bu konuşmaları yapmayacağım. Arkadaşlar yeni bir anti videosu için beş görüntülenme istemiştim. Atmaya, izlemeye başlamış. Şimdi haftada güncelleme yaptım. Güncelleme değil mi? Yani bir şeyin yerine başka bir şey geçeceğim. Örneğin pazartesi, perşembe ki antiyo belki Bedwars'a dönüşecek. Brawl Stars günü olacak örneğin. Mesela cumartesi tek gün. Onu da tek olarak yapıyoruz. İşte arkada bildiğiniz gibi bağışma. Yani ben arkadaki bağışmayı artık söylememe gerek yok galiba. Tamam, yorumlara da bir şey yazmıyorsunuz. Artık yorumlara bir şey yazmanızı istiyorum. Arkadaşlar arkada da konuşuyorlar. Yok ben video çekiyormuşum. Beyim. Saf benim dersim var. Dur lan. Oynayamıyorum. Oha ama. Oha. Yine de ilk tur kazandık ya, o iyi.
Bir iki üç görevi yapacağım. Bu da az çekebilir. Yani oyunun birazcık zor olabilir. Çünkü ben başka bir odadayım. Arkadaki odadayım. İnternete uzağım. O yüzden durumum kötü olabilir. O yüzden kötü oynayabilirim. Bu da internet sıkıntısından dolayı. Birazcık, birazcık daha sorun olursa zaten yeri değiştireceğim. Oynayamam çünkü. Görevleri de zar zor yaparım. Ben de ses geliyor diye başka odaya geçiyorum. Çok ses gelmesin diye. Ben de bu işten sıkıldım arkadaşlar. Şu ses gelme olayını bir kapatmam gerekiyor. Bakın öyle sanki bana bir şey oluyormuş gibi bazı yerlerde donuyor. Bir de dokuzuncu oldum şimdi. Yok arkadaşlar. Ben bir durdurmam. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Başka bir yerde, internet çeken bir yerde devam edeceğim videoya. Şimdi annem babam gideceği için çok ses de çıkmayacak, olmayacak. O yüzden rahatım. Gördüğünüz gibi internet sıkıntısı yok burada. Şimdi görevleri rahatça yapabiliriz. İyi, bu falan olduğunu biliyorum. Yani çok saklanmana gerek yok. Görüşürüz. Seni ezdim. Şu bombalardan ben bir. Oha, sonra ben burada bomba olduğunu biliyorum ya. Uf. Evet, bir buraya yaklaştırsam sonra, sonra geçeceğim de bomba sıkıntısı olacak. Bibiyle savaşasım var. Ve beni uzaklaştıracak. Ah be. Lan iki, üçü de. Lan vurmuyor. <laughs> Bibi'nin üstüne gelmek için zıpladım ben de. Ve kesmek için atladım, kaldım üstüne. Bir tur daha kazandık tek hesaplaşmada. Son bir tur.
Aa, bu ne kadar zor ya. Darryl'la karşılaşınca ben neden ölüyorum ya? Darryl'ı yendim bir iki dakika önce. Darryl'a yenildim. Hadi yüzde yüz oluyorsun ama açmıyorsun oyunu. Sonradan da boş bir yerde başlıyorum savaşırken. Evet. Sıkıntısı. Evet, duruyorum burada sadece. <laughs> Arkadaşlar hiç kimse gelmiyor lan. Hadi be, birisi ölsün. Oha, nereden gördün Nita? Hile misin? Lan hile misin diyorum. Ya yokum işte, anla.
Bir kişi daha ölmüyor mu ya? İlla ben mi öleceğim? İlla ben mi öleceğim arkadaşlar? Üf! Diğer adam nerede? Aldık tamam mı? Çık. Brawl Pass'te bir level daha. Kademe daha. İşte bitirecek halim yok zaten, otuza kadar gelir. Gel, gel. Sonra Brawl Pass etkinleşti. Şuradan etkinleşti. P E S etkinleşti mi? Hadi. P E S'ini de kullan hadi. Etkinleşti mi? Gel hemen. Hemen gel baba burada. Hop. Oh bravo. Bak şimdi otuza kadar geliyorsun. Beş taş kasıyorsun. Her yerden. Sonradan bir gün geliyor zaman sen bir şey oluyor. yüz altmış dokuz taşın var. Ve Brawl Pass'i etkinleştiriyorsun. O sırada sen de her bir anda oh Brawl Pass ödüllerini alıyorsun be. Gel. Ne güzel olurdu lan. O hayali bile çok güzel. Hemen git, ben arkadan alacağım. Ama lan öldüm hemen. Tamam tamam doğrusun sen be. Ölmezsin sen. Evet ölmez lan gerçekten. Seni seni de öldüremez. Hadi gel. Evet pusucu. Belki sonra, belki şu an, belki sen kapışmayı istiyorsun. Hadi gel, hadi gel, hadi sen yapabilirsin. Hadi sen, hadi sen yapabilirsin. Hadi sen, hadi sen yapabilirsin. on bir yük değilsin artık. Yuh. Oha, tek atıyor lan.
Kazandım diye evet. Tabi desek alıyoruz. Rosa lütfen gelme. Bak şeyin üstüne uçtu. Oradan attı, ben kesti beni lan. Leon iyi vurdum ha. Sonra Leon tam kaçarken üstüne zıplayacaktım. Leon vurdu. Vurdu. Öldüm. Bu kadar güçlenmişler lan. Biz de böyle güç olsa. Anla. Ben devamlarını alayım. Güçlendir de ben o zaman alayım. Hadi Rosa kes ona. Nasıl? Alabiliriz. Oo, Piper iyi sıktı da ya. Dynamic. Lan iyi savaş çıktı. Takımlar gidiyor. Dikkat et. Orada adamlar var işte. Kontrol et şimdi. Götümden. <laughs> Orada, orada, orada. Kim var? Lan nasıl kestin lan beni? İnşallah kupa. Hayır, çık. Bibi ile gireceğim. Bibi'yi şöyle yükselt. Şunu alayım. Üç tane dereceyi. Ne taraf? Atlamadı lan. Tamam tamam, diğer kutulardan atlatırız. Şimdi Bibi ile gelene uzaklaştıracağım. Yok ben işte.
Na nereden öldüm lan, internet sıkıntısı ne işi var şu an? Lan Frank saf mısın ya? Şu an saf Frank, gerçekten saftı. Saf gibi oynadı lan, o da dalınmaz. Canın doldursun sonradan dalarsın. Sus be lan. Öldüğümde zaten herkes ölüyor. Çok internet. Kendimi neden kestirdiğimi biliyorum. Safım ben çünkü. İnternet sıkıntısıyken nasıl dayanacağım ben? Oha, tek yemekten sıkıldım ama. Abi yine mi üçüncü ya? Üçüncü olmak istemiyorum. Her karakterle neden üçüncü oluyorum ben? Her karakterle neden üçüncü oluyorum ben? Neden üçüncü oluyorum dedim. Dedim. Başlıyla güzel oynayalım da. Lan sen de dur bir tablet ya. İki tane getirdim sana, al. O da boş boş durursan.
Lan be ben neden? Vay şimdi de olmayayım ya. Vay şimdi de olmayayım be. Dördüncü oldum bir de ya. Zaten iki diğer görevi de bitireyim. Hesaplaşmada görevlerini bitirelim bugün. O kadar yeterli. Ya da zaten çıkmıyor lan. Hiç ümidim daha yok. Evet, bu da bekleyelim. Herkes ölür. Buraya geleni kesiyoruz arkadaşlar. Toplayalım. Bu da bir yeşili. Bu da hiç yeşili. Düşünelim. Ama bari on iki oldu. Tamam, o da laf. Belli oldu yani. İşte. Bunda be. Süper. Süper. Daha görev bitmedi. Lan neden? Çok güzel oynamıştık. Şuradan oynayacağız. Ondan sonra video burada bitsin. yirmi dakikalık video. Ha, Antio'nun gelmesi için ilk bölümü on, ikinci bölümü beş görüntülenme olması yüzde yüz lazımdır. Bundan çekilmem. Onu başta söyleyeyim. Sonradan neden Antio gelmiyor demeyin. Hiç gelmez. Antio için ben çok uğraştım, görüntülenme az. Diğer bölümü hiç izlenmemiş. İkinci bölüm. Daha dün attım. Bir çok şey oynadın lan. Uf baby. Da süper oynuyorum lan. La oynayamıyorum ben. Oğlum oha. Adam bir de çok güzel oynadı lan. Lan gözlerim kamaştı.
O zaman arkadaşlar burada video bitsin. Çok güzel bir videoydu. İki görev daha bitirdik. O zaman arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı, çanı da çalmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.